Uyuyan göllere ay ışığında, sevginin resmini çizsem kim anlar? Tomurcuk ayrılıp gül açtığında, yağmurun saçını çözsem kim anlar? Bir mekan kaplamış ne varsa nerede, kendi ötesini saklar her perde. Sonsuzluğun sona erdiği yerde, huduttan bir kulaç kazsam kim anlar? Aşk kömür beyazı, kin süt karası. Eklenir yarama her dost yarası. Et oldum bıçakla kemik arası. Cellatla ahdimi bozsam kim anlar? Doğumda yalan var, ölümde gerçek. Bir şeyler anlatır balık, kuş, çiçek. Kırık gönülleri toplayıp tek tek, toplayıp göğsüme dizsem kim anlar? Gün geldi zamanı gömdüm kabire. Dağ oldu aklımın verdiği fire. Bağlasam telaşı çelik zincire, sabrın derisini yüzsem kim anlar? İçte deprem olur dışın düğümü. İhlassız çözülmez işin düğümü. Aklımdan geçeni, düşündüğümü okusam kim dinler, yazsam kim anlar? Okusam kim dinler, yazsam kim anlar?